Yine pencerelerimde. Sana bakan şu gözler kör olsun. Gönlümün babayları, gönlümün yiğidi, gönlümün aslanı, başımın tacı, gözümün nuru, refahın ve yüzyılın milli gururu Sayın Fatih Erbakan.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.
Ben biraz heyecanlandım, özür dilerim. Belki şeylemde özür dilerim.
Estağfurullah.
Ama
Başka zaman heyecanlanmıyordun.
Sen heyecanlanmazsın, biz
Bugün ne oldu sana?
bunu bana şey etme.
heyecanlıyoruz.
Bugün ne oldu sana?
Son sözüm, tekrar heyecanım bana bir kuvvet verdi, kendime geldim.
Hadi bakalım.
Aklım ermez oldu kardeş, şu aradanın işine ah! Bir selam siye vereni olmaz ki cebide para olmazsa. Azrail geldi kapıma dayandı. Allah ölüme asla kurtuluş yok diyor. O anda bir tas su bile bana verenim olmaz ki cebide para olmazsa. Derbeder olmuşam keki kurban, anne kurban. Perişan halimi vallahi kimse sormaz. Oğlu kızı bile seni o suratıya bile bakmaz. Bu Azrail elinden bu cana kurtuluş olmaz. Geberip yere düşsem kimse elimden tutmaz. O zalim oğlu zalim doktor var ya, o bile seni eline sürmüyor ki cebide para olmazsa. Kim siler şu Maraşlı'nın alın yazısını, çile dünyasında çektim yoksulluk acısını. Hele gel gör benim ölü
Açıldıkça açılır mı?
Evet, evet.
halimi baba kurban. Allah'ıma kitama mezarımı bile kazan olmaz. İnsanın ölüsünü bile yerine kandıran olmaz. Vallahi cebide para olmazsa. Ben her zaman söylüyorum, Maraşlıoğlu diyor ki, Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın Gülpınar'a, Sayın Nihat Çiftçi'ye, size Genel Başkanıma saygılarımı sunarken barışın, kardeşliğin, özgüvenin, inancın olduğu bir yerde Maraşlıoğlu diyor ki bir kuru canım, bir beden var, Allah'ıma kitama alın, o da sizin olsun.
Bravo, Allah razı olsun.
İyilikten başka ne var?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olasın, var olasın.
Allah senden.